Eline sağlık hayatım.
Afiyet olsun canım.
Hadi ben gidiyorum artık.
İyi hadi. Görüşürüz. Sana kolay gelsin.
Teşekkür ederim.
Hoşça kal.
Ee, Toprak nerede?
Hazır Toprak uyuyorken ben de bu arada kendi işlerimi halledeyim bari. Yavuz'a ne hediye alacağım ona karar vereyim.
Anlaşılan Toprak odada uyuyormuş gibi yapıyor. Neler karıştırıyor bu?
Ay ay ay.
Dur korkma, benim Çilek.
Heh, nihayet geldin.
Ne var, ne istiyorsun?
Bir sihir yapmam lazım. Yardıma ihtiyacım var.
Ne sihri? Hem bu ne?
Peri kitabı.
İyi de sizin peri kitabınız içeride değil mi teyzemin yanında? Bu kimin?
Yavaş konuş. Anneannemin.
Ne?
Dün gece anneannem uyurken şatoya girip gizlice başucundan aldım. <laughs>
Ne yaptı, ne yaptı?
Büyüme sihri yapayım diye aldım. İşim bitince götürüp hemen yerine koyacağım.
Toprak, senin aklın hala büyüme sihrinde mi?
Evet, hemen büyüyüp sizinle oynamak istiyorum.
Bunu yapamazsın.
Niye yapamayayım? Bu kitapta kesin böyle bir sihir vardır.
Perihan teyze çok büyük ceza verir.
Bugün annemle babamın evlilik yıl dönümüymüş. İkisi de birbirinden gizli birbirine hediye hazırlıyorlar. Ben de onlara bir hediye vermek istiyorum Çilek. Büyüyeceğim.
İyi de onlar senin bir an önce büyümeni istemiyorlar ki. Büyümek isteyen sensin.
Ne olur bana yardım et. Okuma yazmam olmadığı için bu kitabı okuyamıyorum.
Edemem, ben daha N harfine kadar öğrendim.
Ne?
Sana yardım edemem.
İyi de buradaki sihirler peri harfleriyle yazılmış.
Edemem dedim.
E ne yapacağım ben şimdi? Of!
Galiba teyzem geliyor. Hadi ben gidiyorum. Beni burada görmesin.
Ama
Çabuk o kitabı da yerine koy. Sonra konuşuruz. Bay bay.
haksızlık bu.
Hay gıdıklandım.
Yok, yok, yok. Hiçbir yerde yok. Yer yarıldı, yerin dibine gitti sanki. Nereye gidebilir bu kitap?
Ben nereden bileyim? Bir periye ödünç vermiş olmayasın.
Peri'ye niye ödünç vereyim? Her perinin bu kitabı vardır.
E ben bilemeyeceğim o zaman. Kim bilir nereye koydun kitabını. Aman.
Kalk bakayım sen oradan.
Ay niye kalkayım Dudu? Bırak, rahat rahat gazetemi okuyorum.
Gazeteyi falan bırak. Kalk dedim.
Ya kalkamam efendim, kalkamam. Bir sabah keyfim var, onu da bozamam. Ne yapacaksın sen şimdi beni kaldırıp? Ya, ah, ah ya.
Bunu alacağım.
E ne o şimdi? Ne o?
Ah, bilmiyormuş gibi davranma. İşte aradığım peri kitabım.
Aa, ne işi varmış o kitabın orada?
Demek sen aldın. Ay bilmiyormuş gibi davranma. Bunu ne yapacaktın ha? Ne yapacaktın? Bununla sihir mi yapacaktın?
Yemin ederim kitabı ben almadım.
Taci yalan söyleme. Ayrıca sen fanisin. Okusan bile sihir yapamazsın ki.
Hay Allah, kızma Dudu lütfen. Ben almadım diyorum sana.
Bir daha kitabımı aldığını görürsem seni yedi bin ciltlik ansiklopediye bölerim Taci, anladın mı?
Ay Dudu ne laf anlamazsın, ben almadım diyorum. Allah bilir kendin onu orada unuttun, benden biliyorsun. Bunak! Bu, bu, budak, bu, bu, budananak, mamak. Budak. Yalnızca budak.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Pembe rüyalar, beyaz düşler gerçek artık bizim evde. Peri annem, babam ve bizlerle hayat renkli günler şeker.